Bak ve Düşün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere parmak yapınızın karakteriniz hakkında verdiği ipucuları hakkında bilgi vereceğiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Niçin serçe parmak? Serçe parmağın uzunluk ve biçimi, kendimizi nasıl anlattığımızı gösterir. Duygularınızı ifade etmekte zorlanıyorsanız, bu test tam da size göre. Bunun yanı sıra serçe parmağınız, seyahat etme imkanlarınız hakkında da bir şeyler söyler. Doğru sonuçlar almak için vaktinizi ayırın ve yavaşça analize başlayın. Şayet serçe parmağınız, yüzük parmağınızın birinci boğumunun yani tırnağın olduğu kısım altında kalıyorsa, kısa bir serçe parmağınız var. Kendinizi ifade etme konusunda, fazla derin olan duygu durumunuz sizi engelliyor. Romantik anlarda veya duygularınızın harekete geçeceği zamanlarda, olması gereken tepkiyi verebilmeyi çok arzu ettiğinizi biliyoruz. Benimle ilgilendiğini anladım, fena biri değil aslında. Ama niçin nutkum tutuldu, takılıp kaldım. Bu cümle tam da size ait gibi değil mi? Anlatmak istediğiniz çok fazla duygunuz olduğundan, bir roman veya öykü yazmaya başlayın. Bu sayede objektif bir biçimde düşünmeyi öğrenebilirsiniz. Ünlü bir yazar bile olabilirsiniz, neden olmasın? İkinci orta uzunlukta serçe parmak. Serçe parmağınızın uzunluğu, yüzük parmağınızın birinci boğumunun yani tırnağın olduğu kısım başlangıç çizgisiyle aynı hizada duruyorsa, serçe parmağınız orta uzunlukta demektir. Çok sinirlenseniz de, gözünüz dönerek kötü sözler sarf etmezsiniz. Belki de birine patlamaya hazırsınızdır ama genelde bunu nasıl kontrol etmeyi çok iyi bilirsiniz. Dürüstlük sizin için çok önemlidir ve karşınızdaki insanlardan da dürüstlük istersiniz. Bazı şeyler yolunda gitmediği zaman ya da birinin size karşı doğru konuşmadığını hissettiğiniz zaman, çok çabuk şüphe duyarsınız. Bu gibi durumlarda, sinirli olduğunuzu çok açık edersiniz. Ama hepimizin sinirlenme anı aynı değildir. Mesela susup, siz sorunu çözene dek sessiz kalmayı seçebilirsiniz. Üçüncü, uzun serçe parmak. Serçe parmağınızın uzunluğu, yüzük parmağınızın birinci boğumunun yani tırnağın olduğu kısım başlangıç çizgisini geçiyorsa, uzun bir serçe parmağınız var demektir. Sosyal ve insanlarla iletişim halinde olmayı seven bir insansınız. Çevrem sürekli kalabalık olsun demeseniz de, etrafınızdaki kişileri rahatlıkla etkileyebilme gücüne sahipsiniz. Çocukluğunuzu hatırlayın, onlar arasında da lider olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Bunun yanında arzu ettiğiniz şeylerin peşinden gitme ve hedeflerinizi gerçekleştirme konusunda oldukça yeteneklisiniz. Büyük liderlerin de, serçe parmakları uzundur. Ama, ben merkezci tavrınızı, başkalarının gereksinimlerini ve duygularını düşünerek dengelemeniz gerekmektedir. Bizden size öneri, çok fazla olan enerjinizi atmak için doğaya çıkın, bol bol yürüyüş yapın, bisiklete binin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.